Bu videoda sizlere eyalet polisi iken üç tane çete üyesini nasıl yakaladım onu anlatacağım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Erdal. iki bin beş yılından beri Amerika'dayım ve yıllarca Amerika'da, yani burada şehir polisliğinden eyalet polisliğine, eyalet polisliği olay yeri inceleme dedektifliğinden federal istihbarat ve soruşturma seviyelerinde görevler yapmış bulunmaktayım. Bugün sizlere eyalet polisliği yaptığım yıllardaki bir tutuklama olayını anlatacağım. Ama videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Aynı zamanda Instagram ve Discord hesaplarım da var. Instagram ve Discord'da koyduğum fotoğrafları ve videoları YouTube'a koymuyorum. Eğer oradan takip ederseniz onları görme imkanınız olur. Linkler açıklama kısmında. Aynı zamanda twitch nokta t v'de canlı yayınlara başlıyorum. Değişik değişik şeyler yapacağız. Sohbet, muhabbet, oyun falan filan. Eğer ilginizi çekiyorsa twitch nokta t v'ye gidip Amerikalı Aynasız'ı takip edebilirsiniz. Neyse, uzatmadan hikayemize başlayalım. Bir gün akşam tekrar devreye geziyorum. Otobanlardayım. Sürekli ben otobanda devreye gezerken insanların yani değişik değişik beni görüp de farklı hareketler yaptıklarına odaklanırdım. Çünkü genelde suçlular ya da polislerden bir nevi kaçmak isteyen insanlar değişik değişik hareketler yaparlardı. Yani işte bilmem beni görüp otobandan çıkarlardı. Yani bu tür şeylere ben sürekli bakardım ve benim eyalet polisinde, o olduğum departmanda en yüksek tutuklamaları yapan e, trooper, yani eyalet, eyalet polisi bendim. Ve bunun sebebi çünkü ben yıllarca şehir polisliği yaptım, eğitimci polislik yaptım çok kötü mahallelerde. Oradan bayağı tecrübe kazanmıştım. İşte otobanlara geçtiğim zaman eyalet polisi olarak bayağı o tecrübelerimi bu şekilde kullanıp bir sürü değişik e, tutuklamalar yapmıştım. Neyse, yine otobanda sürüyorum arabayı. Ben işte ikinci şeritte devam ediyorum akşam. Aynaya bir baktım. Arkadan bir tane araç süratli bir şekilde bana geliyor. Radara baktım. Araç işte böyle bir yirmi mil hız limitinin üzerinde gidiyordu. Bir baktım işte e, farlar böyle indi, yani frene bastı araba. Beni gördü ileriden. Hemen arkaya, arkama geçti. Ama böyle bir yarım kilometre arkada ben görebiliyorum. Devam ediyorum. Arkadaş beni geçmiyor. Baktım arkadaş üçüncü şeride geçti. Baktım otobandan çıkacak. Yani ileride bir tane exit var, çıkma var. Oraya doğru şey yapacak. Ben de bayağı yavaşladım, yavaşladım, yavaşladım. Bunun arkasına, yani bunun beni geçmesini sağladım. Arkasına geçtim. Zaten bunu durdurma sebebim var. Sebebim hızlı araç kullanıyordu. Beni geçince de baktım camlar tamamıyla filmli. <clears throat> Filmli camlar yasak. Çok, yani o kadar filmli içini hiç göremiyorsun arabanın. Beni geçti, işte plakasını e, baktım. Her şey normal gözüküyor. O anda telsizden dedim işte e, Chicago two forty-four traffic stop dedim. Benim call, yani telsiz anons numaram Chicago iki kırk dört. İşte ben her zaman araç durdurduğum zaman Chicago two forty-four traffic stop bunu derdim.
Ve ondan sonra işte plakayı okurdum, aracın bilgilerini verirdim, nerede olduğumu falan söylerdim. Ondan sonra ışıkları yakıp işime bakardım. Neyse bu aracın yanına gittim. Sağ tarafından, yolcu tarafından gittim. Merhaba falan dedim. Baktım önde bir tane arkadaş oturuyor. Şoför bir tanesi. İşte elimdeki şu ölçü aletiyle görebiliyorsunuz. Camını biraz kaldırdım, kaldırdı. Şu aleti koydum. Bu alet ekranda o filmin ne kadar kalın olduğunu, yani ne kadar karanlık olduğunu bana söyledi. Ve illegal bir seviyede olduğunu ben bu arkadaşı gösterdim. Dedim işte seviyen illegal dedim. Aynı zamanda hızlı gidiyorsun dedim. Bundan bir sebep falan var mı dedim. İşte konuştuk. İlk başta yani normaldi ama biraz yani şüpheli falan davranmıyordu o kadar. Ehliyetin ruhsatını istedim. Tam orada şey yaptım işte. E, öndeki kişinin kimlik istedim. Bak arkada kimse olduğunu göremiyorum, bilmiyorum. Karanlık zaten. Baktım birisinin sesini duydum arka koltukta. Onu duyar duymaz camı indirdim, camı indirdi. Böyle biraz korktum. Çünkü arkada da bir tanesi var. Bunlar üçüsü çete üyeleri bu arada. İndirdi e, camı, baktım bir arkadaş orada. Aa merhaba, senin de kimliğini ver falan dedim. İşte o da verdi. Arabama gittim. Herkesi kontrol ettim. Sicilleri var ama o anda hiç kimsenin bir araması falan yok. Uyuşturucu ve silahla ilgili falan siciller görebiliyorum ama geçmişte. Neyse araca geri gittim ve bu arada inanılmaz bir şekilde esrar kokusu geliyor. Yani o kadar geliyor ki bak otobandayım, dışarıdayız, rüzgar falan çok kötü. Bu ne demektir? Arabanın içerisinde yani esrar var. Ya bunlar esrar içtiler, yani çok inanılmaz koku. Ve o zaman da yasalar çerçevesi, çerçevesi içerisinde eğer bu koku gelirse biz insanları araçtan çıkartıp aracı arayabiliyoruz yasalar çerçevesi içerisinde. Ben yalnız başımayım bu arada arkadaşlar. Eyalet polisiyim. Tek başımayım, bir köşedeyim. Arabama gittim. Ben biliyorum ki bu arabayı ben arayacağım. E şimdi üç kişiler bunlar. Tek başıma yapmak istemiyorum. Güvenli değil. E öteki eyalet polisleri de uzak bir yerlerde falan. Yalnızım. Telsizden bana bir tane e, herhangi bir şehir polisi var mı bu alanda yakın olduğum yerde? Birisini gönderir misin yardım amaçlı diye. Telsizden anons ettim. Birisini gönderdiler işte. Aradan beş dakika geçti, adam geldi. Araca gittim. Şoföre dedim ki arabanın içerisinden esrar kokusu geliyor. Arabada esrar falan var mı dedim. Hayır dedi, biz sadece geçmişte içmiştik biraz dedi. Ondan dolayı olabilir dedi. Arabada bir şey yok dedi. Ben de tamam dedim. Peki arabanı aramama izin veriyor musun dedim. Hayır dedi bana. Herkesin hakkı bu. Hayır diyebilirsin. Ama dediğim gibi yasalar çerçevesi içerisinde ben o arabayı aramaya e, haklıyım. Yani yetkiliyim. Çünkü esrar kokusu geldiği için ve esrarın illegal bir şey olduğu için. Dedim ki arkadaş arabadan bir çıkar mısın dedim. Arabadan çıkmasını söyledim. Bu arabadan çıktı. Benim yanıma geldi. Arabanın arkasında sadece benle on. O iki tane öteki çete üyesi halen arabada. Başladık muhabbet etmeye. Muhabbet ederken ben buna dedim ki eğer arabada küçük bir miktarda esrar varsa sadece kullanıcı anlamlı falan. Eğer bu kadarsa bana söyle çünkü arabayı arayacağım. Bulursam o zaman yani ceza yazmak zorunda kalırım, tutuklamak zorunda kalırım. Ama benle dürüstsen, yani bana ne olduğunu söylersen o zaman eğer elimden gelen bir şey varsa seni affedebileceğim ya da azaltabileceğim yaparım. Dürüstlüğün çok önemli dedim. Evet dedi, çok az bir miktarda esrar var dedi arabanın o ortak kısmında. Ne kadar dedim? Şu kadar küçük bir Poşet var dedi. Tamam dedim. Başka bir şey var mı dedim. Hayır dedi. Herhangi bir silah, herhangi bir şey, herhangi bir illegal bir şey var mı dedim. Kesinlikle hayır dedi. Sadece o kadar dedi. Emin misin? Bak son defa söylüyorum falan. Evet dedi. Tamam dedim. O polis arkadaş bu arkadaşın yanında durdu. Ben arabaya ilerledim. O iki çete üyesi arkadaşları araçtan çıkardım. Arkadaşlar çıkar mısınız dedim. Hiçbir sorunuz yok. Kimse tutuklu falan değil. Sadece arabayı arayacağım dedim. Bunlar araçtan çıktı. Çıkar çıkmaz bunları hemen güzelce bir elimizle aradık. Üstlerinde ne var ne yok diye. Üstlerinde bir şey yoktu. Bizim şu polis arkadaş bunların yanında dur dedim ben bu polis arkadaşa. Zaten size video göstereceğim. Videoda kendiniz göreceksiniz. Polis arkadaşa bunların yanında dur dedim. Benim haberim yok. Ben arabayı arıyorum. E bak o benim backup partner olması gerekiyor. Yani bunlara sahip çıkması gerekiyor. Benim polis arkadaş elinde el feneriyle gelen trafiğe bakıyor. Bu üç tane çete üyesi benim arkamda böyle duruyorlar. Yani işte kaçabilirler, saldırabilirler. Neyse ben aracı arıyorum arkadaşlar. Tam o arka koltukta iki tane dolu silah, çalıntı. İki tane dolu silah buluyoruz arabanın içerisinde. Yani bu çete üyelerinde silahlar varmış. Onu zaten görür görmez böyle tüylerim diken diken oldu. Çünkü bir, ben o arkadaki çocuğu zaten hiç görmemiştim bile. Bu çocuk beni hemen infaz edebilirdi istese. Ya da bu bunlar arabadan çıkıp direkt bizim bir polis bizle çatışabilirlerdi. Yani bizi gerçekten yani eğer isteler, isteselerdi tek başımayım. Bunlar üç kişi, iki tane silah. Yani kötü bir duruma düşebilirdim. E, olmadı çok şükür. Arabayı zaten ben bu silahları görür görmez direkt yani hiçbir şey yapmadım. Direkt telsizden silah buldum dedim. Arabadan çıktım ve o polis arkadaşa e, ilk başta bu çocuklara arkanızı dönün dedim ve polis arkadaşa tutukla yani kelepçele dedim bunları. Ben başladım kelepçeleme, işte beraber kelepçeledik bunları. Ondan sonra işte araca falan koyduk. Araçlara koyduk bu çocukları. Ondan sonra ben tekrar bu arabaya gittim. Aramaya devam ettim. Arkadaşlar çok inanılmaz yüksek miktarda esrar. Poşet poşet esrar arabadan buldum. İki tane de çalıntı silah ve bunlar bilinen suçlular. Geçmişte defalarca bunları yapmış bir şey bir insanlar. Neyse bunlarla işte soruşturmasını falan yaptık. Ee, aralarından bir tanesi bütün bu olaya sahip çıktı. Bir nevi öyle diyeyim, detaylara fazla girmeden. Ve bundan dolayı bir süre hapis yedi. Sonuçlama bu. Ee, öğrenilecek dersler nedir? Ee, gerçekten aslında en az iki tane değişik polisi olay yerine getirmeliydim. Çünkü bunlar e, kavga edebilirdi bizimle. Aynı zamanda işte trooperlık yani eyalet polisliğin tehlikesi de bu. Yalnız başına çalışıyorsun otobanlarda. Her an her şey başına gelebilir değil mi? Bu olabilir. E, şansımız olmadı. Neyse size video göstereceğim demiştim. Buyurun videoyu izleyelim. Kendiniz görün olayın nasıl olduğunu.
Turn around. Turn around. Turn around. Cuff 'em up. Cuff 'em up. Both. Both. I'll tell you in a second.
Ten thirty-two. I'll get all that for you, okay? Huh? I'll explain that to you. You don't know what I'm talking about. It's all right. All right? You don't know what I'm talking about. It's all right. Are you requesting another officer here? Now here's what's gonna happen, man, all right? We're gonna talk separately, okay? And we're gonna try to sort this whole thing out.
Arkadaşlar, izlediğiniz videoyu, düşünceleriniz neler? Neyse, olay bu kadar. Konuyu anlattım, videoyu da izlediniz. Bu konu hakkında düşünceleriniz neler? Ee, siz de olsaydınız ne yapardınız? Her şeyi yorum olarak yazın. Ee, yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Neyse, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.